Merhaba çocuklar. Bugün üçgen ve dörtgenlerde açılar konusunu öğreneceğiz. Bizler biliyoruz ki üç kenarı, üç köşesi ve üç açısı bulunan kapalı geometrik şekillere üçgen diyorduk. Yanda verilen A B C üçgeninin köşelerini B C doğru parçası üzerinde bir noktada kesişecek şekilde birleştirdiğimizde aşağıdaki gibi bir doğru açı oluşturduğunu görürüz. Ve bizler doğru açının yüz seksen derece olduğunu bildiğimiz için aslında üçgenin içine yüz seksen dereceyi hapsetmiş olduk. Sizler de evinizde bir üçgen modeli oluşturup köşelerini kesip iletki açı ölçeriniz yardımıyla tek bir noktadan ölçtüğünüzde toplamlarının yüz seksen derece olduğunu keşfedebilirsiniz. Bir örneğimizle devam edelim. A B C üçgeninde A C B açısının ölçüsünü bulmam isteniyor. A açısının ölçüsünü kırk iki, B açısının ölçüsünü de altmış üç derece olarak buluyorum. Ve bunları topladığımda yüz beş derecelik bir açı elde ettim. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğu için yüz seksenden yüz beşi çıkarttığımda aradığım açının ölçüsünü yetmiş beş derece olarak hesapladık. Aşağıda ölçüleri verilen açılardan hangilerinin birer üçgene ait olabileceğini belirlemem istenmiş. Öncelikle A şıkkı için bakalım. elli, yetmiş beş ve elli beş derece. Bunları topladığımda yüz seksen derece buluyorum. Dolayısıyla bu bir üçgen belirtir. B şıkkı için kırk derece, yetmiş ve yetmiş beş dereceyi topladığımda yüz seksen beş derece oldu. Bu bir üçgenin iç açıları olamaz diyoruz. C şıkkında elli, seksen ve elli. Bunları topladığımda yüz seksen derece. Dolayısıyla bu açılar bir üçgen oluşturur. Ç şıkkı için otuz beş, elli beş ve altmış derece. Topladığımda yüz elli derece elde ettim ve bu üçgenin iç açıları olamaz. Dörtgende açılar konusuna geldik. Aynı şekilde kendinize bir dörtgen çizip köşelerini kesip tek bir noktada birleştirdiğinizde üç yüz altmış derece yani bir tam açı oluşturduğunuzu fark edebilirsiniz. A B C D dörtgenime baktığımda A C köşegenini çizdiğimde aslında dörtgenimi iki adet üçgene ayırmış oldum. Üçgenin iç açıları yüz seksen derece olduğu için dörtgenin içinde iki tane yüz seksen yani toplamda üç yüz altmış derece vardır diyoruz. Kare, dikdörtgen, paralel kenar, eşkenar dörtgen ve yamuk birer dörtgen olduklarından dolayı onların da iç açıları ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir.
Bana verilen K L M N dörtgeninde K N M açısını yüz yirmi bir derece, M açısını seksen yedi derece ve şu bilmediğim iki açının ölçüsünü de bana eşit olarak vermiş sorumuz. K L M açısının ölçüsü isteniyor benden. Öncelikle yüz yirmi bir ile seksen yediyi bir araya getirdiğimizde iki yüz sekiz buluyoruz. Dörtgenin iç açıları ölçüleri toplamı üç yüz altmış dereceydi. üç yüz altmıştan iki yüz sekizi çıkarttığımda yüz elli iki derece şu iki açımızın ölçülerinin toplamına eşittir. ikiye paylaştırarak devam ettim. yetmiş altı derece aradığım açının ölçüsü oldu. Eş karelerden oluşmuş alana çizilmiş şeklimde B A E açısının ölçüsü B E A açısının ölçüsüne eşit verilmiş. Demek ki burada bir ikizkenar üçgenim var. Benden E B C açısının ölçüsünü bulmam isteniyor. Bakalım birlikte. Şu açının kırk üç derece olduğunu biliyordum. Burada bir doğru açı olduğu için yüz seksenden kırk üçü çıkarttığımda B E D açısının ölçüsünü yüz otuz yedi olarak buldum. Kareli kağıt üzerinde görmüştük ki burası doksan derece ve aynı şekilde D açısı da yine doksan derece. B C D E dörtgenimiz için yüz otuz yedi artı doksan artı doksanı bir araya getirip üç yüz on yedi derece bulduk. üç yüz altmış dereceden de üç yüz on yedi dereceyi çıkarttığımızda aradığımız açının ölçüsü kırk üç derece çıktı. Verilen üçgenlerimizde bilinmeyen açılarımızın ölçüsünü bulacağız. Bildiklerimizden yola çıkarak bildiğimiz iki iç açıyı toplayıp yüz seksenden çıkarttığımızda aradığımız açıyı bulmaya çalışacağız birlikte. A B C üçgeninde elli bir artı altmış üç yaparak başlıyoruz. yüz on dört, yüz seksenden yüz on dördü çıkarttığımda C açısının ölçüsü altmış altı derece oldu. B şıkkı için bir ikizkenar üçgenim var. İki iç açının da elli beş derece olduğu bana verilmiş. elli beş ile elli beşi topladım yüz on, yüz seksenden yüz onu çıkarttık ve yetmiş derece olarak D açımızı bulduk. C şıkkındaki G H K üçgenimde yirmi artı otuz beş elli beş, yüz seksen eksi elli beşten yüz yirmi beş derece olarak K açımızın ölçüsünü hesapladık. Ç şıkkındaki K L M üçgenim için aynı şekilde yüz on beş artı otuz beş eşittir yüz elli, yüz seksen eksi yüz elliden açımızın ölçüsü otuz dereceymiş. D şıkkındaki V Y Z üçgenime bakıyorum. seksen dört artı yetmiş ikiden yüz elli altı derece, yüz seksen eksi elli altıdan yirmi dört derece olarak Z açımızın ölçüsünü hesapladık. E şıkkındaki T V U üçgenimle devam ediyoruz. altmış altı artı yetmiş dört, yüz kırk derece, yüz seksen eksi yüz kırktan da kırk derece olarak U açımızın ölçüsünü hesaplamış olduk.
Şekilde verilen dörtgenlerimizde bu sefer bilinmeyen açılarımızı bulmayı öğreneceğiz. Bildiğim üç açıyı toplayarak bu sefer üç yüz altmış dereceden çıkartacağız ve aradığımızı bulmuş olacağız. yüz altı, seksen sekiz ve kırk ikiyi bir araya getirdik. üç yüz altmış dereceden iki yüz otuz altıyı çıkarttığımızda D açısının ölçüsünü yüz yirmi dört derece olarak bulduk. yüz yirmi, kırk ve elli dereceleri bir araya getirdiğimizde iki yüz on, üç yüz altmış eksi iki yüz ondan N açısı yüz elli dereceymiş. C'de bir paralel kenar var. Paralel kenarın karşılıklı açı ölçüleri birbirlerine eşitti. O zaman yetmiş artı yetmişten yüz kırk. üç yüz altmışı yüz kırk, üç yüz altmıştan yüz kırkı çıkarttığında iki yüz yirmi derece P açısının ve D açısının ölçüleri toplamı oldu. iki yüz yirmiyi de ikiye böldüğümde P açısının ölçüsü yüz on derecedir. Ç şıkkında bir eşkenar dörtgen görüyorum. Eşkenar dörtgen aynı paralel kenar özellikleri taşıyordu. Dolayısıyla karşılıklı açı ölçüleri birbirlerine eşitti. Yani G açısı soru işareti ise E açısı da aynı şekilde soru işareti oldu. altmış artı altmıştan yüz yirmi, üç yüz altmış eksi yüz yirmiden iki yüz kırk ve bunu paylaştırdığımda da aradığım ölçü yüz yirmi derecedir dedik. İki tane dik açım var. doksan artı doksan artı elli sekiz yaparak iki yüz otuz sekiz dereceyi elde ettim. üç yüz altmıştan iki yüz otuz sekiz çıkarttığımızda yüz yirmi iki derece Y açımızın ölçüsü oldu. E şıkkındaki dörtgenimde üç tane iç açıyı topladık. iki yüz on dokuz derece. üç yüz altmıştan iki yüz on dokuzu çıkarttığımızda C açısının ölçüsü yüz kırk bir derece oldu. Testlerle devam ediyoruz. Şekilde bir A B C üçgenim var ve benden B A C açısının ölçüsünü bulmam isteniyor. Öncelikle yüz on sekiz ile otuz ikiyi toplayarak işe başlıyoruz. sekiz iki daha on, elde var bir, beş, yüz elli bulduk. Üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı yüz seksen dereceydi. yüz seksenden yüz elliyi çıkarttığımızda cevabımız otuz B seçeneği oldu. Bir A B C üçgenimde B A C açısı A B C ve B C A açılarının toplamına eşit verilmiş. Kendimize bir üçgen oluşturalım. İsimlendirelim üçgenimizi de. A, B ve C köşeleri olsun.
Burada A B, B A C açısı, yani şu açı, şu açıyla bu açının ölçüleri toplamına eşitmiş. Birinci seçeneğimizi değerlendirelim. B A C açısı doksan derece olabilir mi? B açısıyla C açısının toplamı A açısını verdiğine göre B A C açısı doksan derece olabilir. Ancak şu iki açı birbirlerine eşit açılar olmak durumunda değillerdir her zaman. A B açısı, A B kenar uzunluğu B C kenar uzunluğuna eşit midir? Hayır. A C kenar uzunluğu A B kenar uzunluğuna eşit midir? Hayır, bu bir ikizkenar üçgen değil. B C A açısı dar açı mıdır? B C A açısı mutlaka dar açı olmak zorundadır. Ve bu durumda daima doğru diyebileceğim bir ve dört olmak üzere cevabım B seçeneği oldu. Aşağıdaki açı ölçülerinden hangisi bir üçgene ait değildir? Yaptığımız çalışmada olduğu gibi üçgenin üç açılarını toplayıp yüz seksen dereceyi elde etmem gerekiyor. Buradan toplamlara baktığımda bunların toplamı yüz seksen derece olur. altmış, altmış, altmış verilmiş. Bu bir eşkenar üçgendir. Ölçüleri toplamı yine yüz seksen derece. C şıkkına baktığımda kırk beş, kırk beş, doksan. Elimde bir ikizkenar dik üçgen var. Ölçüleri toplamı yine yüz seksen derece oldu. Ama D şıkkına baktığımda kırk yedi ile elli üçü topladım. yüz derece. doksan dereceyi de ona eklediğimde yüz doksan derece buluyorum ve bu bir üçgen belirtmez diyorum. Dördüncü sorudayız. Bir dörtgen var elimde. C B A açısının ölçüsü soruluyor. Bildiklerimden yola çıkarak toplayarak başlıyoruz. yüz yirmi bir, doksan sekiz ve elli sekiz. sekiz, sekiz, on altı, bir daha on yedi, elde var bir, on yedi, iki. üç yüz altmış dereceden iki yüz yetmiş yedi dereceyi çıkarttığımda seksen üç derece olarak C B A açısının ölçüsünü hesaplamış olduk. Şekilde bir A B C D dikdörtgenim var. Hemen diklikleri yerleştireyim gördüğüm boşluklara. Ve C A B açısının ölçüsü doksan derece verilmiş. A C D açısının ölçüsü kaç derecedir? Öncelikle hepimiz A B C üçgenimizi görüyor muyuz? Dolayısıyla şu açıyı bulmaya çalışarak yola başlayalım. doksan artı yirmi üç işleminden yüz on üç derece bulduk. yüz seksenden yüz on üç dereceyi çıkarttığımda altmış yedi derece olarak A C B açısının ölçüsünü hesaplayabiliyorum. Şu açının toplam ölçüsü doksan derece olduğu için doksan dereceden altmış yediyi çıkarttığımda aranan açımın ölçüsünü yirmi üç derece olarak hesapladık. Cevabımız A seçeneği. Şekilde bir A B D E paralel kenarı ve D B C eşkenar üçgeni verilmiş. Burası bir eşkenar üçgen ise her bir iç açısının ölçüsü altmış derecedir. A E D açısının ölçüsünü hesaplamamız için burası altmış derece ise doğru açıdan kaynaklı olarak yüz seksen eksi altmıştan burası yüz yirmi derecedir ve paralel kenarda karşılıklı açı ölçüleri birbirlerine eş olduğu için cevabımız Ceyhan yüz yirmi oldu. Yeni nesil sorular var karşımızda. Aşağıda bir yerleşim yerine ait tren raylarının üstten görünümü verilmiş. Buna göre aşağıdaki yorumlamalardan hangisi doğrudur bakalım. Birinci ray ile bu ray ile üçüncü ray birbirlerine paraleldir. Hayır, bunlar kesişen doğrulardır. Hatta dik kesiştiklerini dahi söyleyebilirim. Dolayısıyla A şıkkındaki ifade yanlış. B şıkkında birinci ray ile ikinci ray kesişirler olarak söylemiş. Birinci ray ve ikinci ray kareli zemin üzerinde gördüğüm gibi bunlar birbirlerine paralellerdir. Aralarındaki mesafe daima aynıdır ve asla kesişmezler. C şıkkında ikinci ray ile üçüncü ray birbirlerine diktir denmiş. İkinci ray ve üçüncü ray birbirlerine diklerdir. Aralarında doksan derecelik bir açı vardır. Bu ifade doğrudur. D şıkkında ise birinci ray ile ikinci ray, rayın en az bir tane ortak noktası vardır demiş. Birinci ray ve ikinci rayın birbirlerine paralel olduklarını söylemiştik. Dolayısıyla hiçbir ortak noktaları yoktur, olamaz. Cevabımız C şıkkı oldu. İkinci soruya bakalım. Kareli zemin üzerinde beş tane nokta ve bir boyalı bölge verilmiş. Verilen noktaları iki birim sağa, üç birim aşağıya taşıdığımızda hangi noktalar boyalı bölgenin içerisinde yer alır? Bakalım tek tek deneyelim isterseniz. A noktasını iki birim sağa ve üç birim aşağıya getirdiğimde A noktası boyalı bölgenin içinde yer almıyor. Dolayısıyla içinde A noktası bulunan seçeneklerimi eledim.
C noktasıyla devam edelim. iki birim sağa ve üç birim aşağıya getirdiğim, getirdiğimde boyalı bölgenin içinde kaldı C noktası. O zaman C seçeneği de bu noktada elendi. D şıkkını, D'yi de kontrol edelim, D noktasını. iki birim sağa, üç birim aşağıya geldim ve boyalı bölgenin içindeyim. Demek ki cevabım B şıkkıymış diyorum. Üçüncü sorudayız. Kareli kağıt üzerinde Emel'in evi ile mahalledeki kütüphane, hastane, okul ve pastanenin konumları gösterilmiştir. Verilen noktalar sırasıyla birleştirilip açılar oluşturulacak. Buna göre çizilen hangi açı acaba geniş açı olur denmiş. Kütüphane, okul ve hastaneye bakalım. Kütüphane, okul ve hastane. Arada doksan dereceden daha küçük bir açı elde ettim ve bu bir dar açı oldu. A şıkkı elendi. B şıkkına bakalım. Hatta şurayı silelim hemen birlikte. Okul, ev ve kütüphane. Okul, ev ve kütüphane. Ben birazcık kötü çizdim. Aralarında tam doksan derecelik bir açı var. Dolayısıyla bu açının çeşidi dik açı oldu. B şıkkı da elendi. Temizleyelim. Okul, ev ve pastaneye bakıyoruz birlikte. Okuldan eve, evden pastaneye ilerledim. Yine doksan derecelik bir açı elde ettim. C şıkkı da elendi. Son olarak D şıkkı için kütüphane, okul ve pastaneye bakalım. Kütüphane, okul ve pastane. Şuradaki açıda doksan dereceden daha büyük, yani bir geniş açı var. Cevabımız D seçeneği. Dördüncü soruda kareli kağıt üzerinde yapılan çizim ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır denmiş. Bakalım beraber. D C doğru parçası A B doğru parçasına paralel midir? D C A B doğru parçasına evet paraleldir. B şıkkında D G doğru parçası G H doğru parçasına diktir. Evet, aralarında doksan derece var. C şıkkında şekildeki A D doğru parçasına üzerindeki bir noktadan dikme çizilmiştir. A D doğrusu, doğru parçası burası ve üzerine çizilen doksan derece ile ona gelen bir dikme göremiyoruz. Dolayısıyla bu seçenek yanlış. Son olarak E D doğru parçasına paralel bir tane doğru parçası bulunmaktadır demiş. E D doğru parçası burası ve ona paralel olan bir F G doğru parçası görüyorum. Evet, bir tane var. Cevabımız C dedik.
Beşinci soruda kareli kağıtta verilen şekillerden hangi üçünü birleştirirsem beşgen elde edebilirim? Bakalım. bir, iki ve dört için birinci şeklime, ikinci şeklime olduğu gibi ekleme yaptım. Arkasından dördüncü şekildeki dörtgenimi de onunla birleştirdiğimde sonuç olarak bir, iki, üç, dört ve beş köşeli kapalı geometrik bir şekil, yani bir beşgen elde ettim. Cevabımız A şıkkı oldu. Altıncı sorudayız. Verilen eşit uzunluktaki geometri çubuklarının tamamını kullanıp ucuca vidalayacağız. Hangisini acaba hangi şekli elde edemeyiz diye bakıyoruz. Elimde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane eşit uzunlukta geometri çubuğum var. altı geometri çubuğunu birleştirip altıgen elde edebilirim. Kare elde edebilir miyim? Mutlaka bir köşesi, bir kenarı açıkta kalacaktır. Kare elde edemem. Paralel kenarı düşünün. Bir çubuğu bu şekilde, iki çubuğu, üçüncüyü ve dördüncüyü de onlara paralel olacak şekilde birleştirdiğimde paralel kenar oluşturabildiğimi görüyorum. Dikdörtgen için de arasında doksan derece olacak şekilde bunları bir araya getirdiğimde dikdörtgeni de elde edebildim. Cevabımız kare oluşturamaz olacaktı. Sorularımız bugünlük bitti. Yeni konuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.